Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Biraz geç başlattım, dalmışım böyle abi, birden bir baktım oyun başlıyor. Bu arada güzel yemek çıktı gerçekten, o chest süperdi yani, o kadar iyiydi ki anasını sattım, yemeğinden 1500 tane çıktı. Adam akıllı zaten item çıkmaz bize. Al işte almışlar, çok uyuz oldum şu anda. Yardıralım arkadaşlar. Al işte bu tokat at, sanki tokatla eline bir şey geçecek. Anasını sattım, baltasını bir bulursam sapını sana vereceğim. İade edeceksin. Evet güzel. Abi. Evet adam kestik. Adamı nasıl kestim ben de bilmiyorum abi. Adamı nasıl kestiğimizi ben de bilmiyorum. Bir an öldüm zannettim. Ruhum havaya kalktı zannettim. Ama anasını sattım. Birden adamı öldürdük. Demek ki adamın canı biraz azmış şansımıza. Yoksa harbi GG'dik çünkü abi. Abi birden öldüm zannettim lan. Neyse. Abi. Abi çok kötü, çok kötü, çok kötü. Bilerek adam akıllı indim. Yarım kalp. Abi. Abi çok kötü, çok kötü. Bu adam eğer onun yerinde olsaydım çok rahat, şahsen kaçan ben olsaydı, kaçan o olsaydı benim yerime çok rahat öldürürdüm. Yani çok basitti orada, zıplayıp bir tane vuracaktı. Ama mal. Bu arada bakayım kim abi, bilerek kovaladıkları çok belli abi ya. Bilerek kovaladıkları çok belli. Yani beni tanıyorlar, kasıtlı kovalıyordu. Ben çözemedim çünkü. İşte bu yüzden Disguise şart arkadaşlar. Donor da bitmiş anasını satayım. Fakir fakir dolaşıyoruz. Hızlı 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 hızlı. Abi ya yayım olsaydı var ya. 5 tane okum da var ne güzel. Aha. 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 Abi. Çıt çıt. Hadi. Hadi. Suya atla, suya atla, suya atla. Helalsin be. Suya atlayacak galiba. Hadi suya atla. Hadi, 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 hadi. Come on bitch. Evet orada bir olay var. Bu arada ping düşmesi yaptı ve şu anda geçti arkadaşlar. Bunlar team. Abi. Evet, evet, güzel, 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 güzel. Kaçalım. Kaçalım. Abi bana old yay lazım ya. Cidden, cidden yay lazım bana abi ya. Oradaki pantolon güzeldi ama. Bu adam ikili timleri öldürmemiz lazım. Şöyle yaparsak. Evet kapış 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 kapış. Babaya kapışıyorlar. Ha bunlar bizden değil mi?
Abi. Yay lazım bana ya. Cidden abi ok sponsoru yerine yay olsaydı ama yine ok olacaktı. Bari yay oldum, bari o yay ok sponsor oldum, bari yay da oluyor. Şöyle hızlı hızlı. Evet, adamlar beni görmedi. Adamlar beni görmedi abi. Evet, ikili timi kestik abi. İkili timi kestik şu anda. Abi mükemmel ya. Mükemmel abi, mükemmel. İtemler dolu olduğundan, envanterimiz dolu olduğundan. Şöyle hızlı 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 atalım. Bir dakika anne. Ya yattık ya. Bu arada arkadaşlar annem <laughs> seslendi. Şöyle hızlı hızlı. Tat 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 tat. Abi ben yayı tekrar mı attım? Bana mı öyle geliyor? Sokarlar, almayacağım. Başlarım yayına. Sinir oldum ya. Pasta abi. Yay. Yay. Olabiliyorlarsa yay olsunlar. Hızlı hızlı şunu da şöyle yapalım. Tamam. Tamamdır abi. Biliyorsunuz ki arkadaşlar like atınca daha çabuk video geliyor ve daha kaliteli videolar geliyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 500 like geldiği takdirde bakıyorum 500 like gelmiş, hemen yeni bir video çekmeye başlıyorum. Bu arada arkadaşlar Rust normalde bugün gelecekti ama server'a saldırı var diye düşünüyorum. Çünkü server abi girilmiyor ve saatlerce bekledim, hala laglı. Adım atamıyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar yarın çekmeye çalışacağım abi. Aha yay oldu abi. Tamamdır. Eyvallah. Adamsın. Bunlar birbirini yesin abi. Arkadan biz de böyle bir dayama döşeme yapmaya çalışalım. Ok olmuşlardır umarım. Hadi. Tam güzel. Aman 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 aman. Aman aman aman. Evet evet evet, bunu da kestik. Oradaki demir ayakkabıyı alırsam. Envanter ne ara doldu ya? Tamam. Burada pek güzel item yok. Abi başkası adam var geldi zannettim. Aman aman çok korktum abi birden. Harbi diyorum korktum ha. Neyse. Bir F3A yapalım, etrafımıza bakalım. Kimse yok gibi. Deathmatch başlıyor zaten. Bu yüzden hemen hızlı hızlı şunları bir boşaltırsak. Abi bir demir kılıç yapmaya gidersek güzel olur. Bu arada arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Eğer beni desteklemek istiyorsanız like atmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve eğer hatalarım varsa hatalarımı yorum atmayı lütfen unutmayın. Çünkü hatalarımı düzelterek gelişeceğim. Ve desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Orada demir kılıç var zannettim bir anda. Tamamdır. Şöyle atalım şu gereksiz itemleri.
Bir F3A yapalım. Bir tane adam itemleri iyi. Altın el adamlar team değil. Güzel. Nike. Bakalım cevap verecek mi? Ve çakmak yapmaya çakmağımız var zaten. Gerek yok ya. Gerek yok aynen. Ok yapsaydık keşke ya. Ok yapmayı unuttum ya. Ulan nasıl bir akılsa. Hemen hemen team team oluyor musun? Team oluyor musun? Team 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 team. Team. Evet, adamla team olduk. Aman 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 aman. Adamların ikisi team sanırsam abi. Beni kovalıyor çünkü. Al gerizekalı. Lan team olduk işte. Zaten düşman neden ediniyorsun? Abi aşağı düştüm. Çok kötüyüm, çok kötüyüm, çok kötüyüm arkadaşlar. Abi görmedim. Çok kötü. Fazla uzaklaşmak istemiyorum. Şimşek yoksa götümüze girecek. Adamın elmas kılıcı var. Abi. Adama pek de saldırmak istemiyorum. O saldırsın ki çoğunluk hasarı o yesin. Ok yapmam lazım. Tamamdır. Abi. Aman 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 aman. Abi. Adam hep altından geçiyor, bir şey oluyor ya. Abi adama bir an şey yaptım ya. Anasını sattım çimenlerinden. Adamı tam okluyoruz, iyi güzel de yani bu adam bu sefer şey olacak. Yani kapışsınlar, clean up gibi bir şey deneyeyim. Adamı güzel tutturabiliyoruz ama. Hadi abi. Evet, bizim adamı okladık. Evet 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 evet. Adamı bir kere vurduk. Lag oldu, lag oldu. FPS düştü birden. Kendine geldi şimdi. Şimşek yedi. İkimiz kalmışız. Ta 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 ta. Tamam, GG. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like, yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi 500 like geldiği takdirde yeni bir video arkadaşlar çekmeye başlıyorum. Ve Rust videosu yarın gece gelecek, haberiniz olsun arkadaşlar. O saldırıdan dolayı diye öyle düşünüyorum. İyi oyunlar. Hoşça kalın arkadaşlar.